Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la te'kulü emvâlekum beynekum bil bâtil ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fe inne dimâekum ve emvâlekum ve e'râzakum aleykum haramun ke hurmeti yevmikum hâzâ fi beledikum hâzâ fi şehrikum hâzâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, İslam'ın bizleri sakındırmış olduğu konuların belki de en başında gelen mevzulardan birisi de kul ve kamu hakkından sakınmaktır. Kul hakkı ve kamu hakkı anlamında bir Müslüman ne kadar kendini muhafaza altına alırsa, biraz sonra paylaşacağımız ayet ve hadislerden de anlaşılacağı üzere mahşerde bunun hesabına yönelik bir kolaylık söz konusu olacaktır. Hatta bu meselenin dünyadan ahirete taalluk etmeden dünyadayken halledilmesi gerektiği vurgusunu da biz ayet ve hadis-i şeriflerden göreceğiz. Bunun mefhumundan bunu çıkarmaya gayret etmiş olacağız. Öncelikle hak nedir sorusunun cevabını aramamız gerekirse, Kur'an ve hadislerde, diğer İslami kaynaklarda hak kelimesi, korunması, gözetilmesi ya da sahibine ödenmesi gerekli olan maddi veya manevi imkan, pay, eşya ve menfaatler, görev, sorumluluk, borç gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Bu tanımla beraber sıkça kullandığımız kul hakkı meselesi vardır. Hepimiz deriz bazen işte tüy bitmemiş yetimin hakkı diye de bahsederiz. Kul hakkı diye de bahsederiz. Ve biz Müslümanlar olarak en çok sakınmamız gereken günahların başında olarak da bunu zikrederiz. Kul hakkını Defaatle kaçınılması gereken bir husus olarak e, hem kendimiz açısından hem çevremizdeki insanlar açısından bunu ifade etmeye gayret ederiz. Kul hakkı dediğimizde insanların mal varlıkları, canları, ırz ve namusları, manevi şahsiyetleri, makam ve mevkileri, inanç ve yaşayışları ile kişisel ya da aile fertlerine ilişkin haklarına saygı göstermeye biz kul hakkı diyoruz. Yani burada eğer bir insanın mal varlığına yönelik bir ihlal varsa veya canına kastedecek bir durum varsa veya onun namusudur, manevi şahsiyetidir ki bunu sadece zahir anlamda değil, belki sanal dünyada da biz bu manevi şahsiyetlere hakaret veya onun manevi şahsiyetine herhangi bir zarar getirebilecek bir paylaşımda bile bulunmuş olmamız, kul hakkını ihlal etmemize sebebiyet vereceğini aslında unutmamamız gerekiyor. İnsan yaratılış itibariyle şerefli bir varlık olduğu için ona dair bütün haklar da şereflidir, kutsaldır, mukaddestir. İnsan eşrefi mahluktur. Yani yaratılmışların en şereflisidir. Dolayısıyla onun haklarına riayet etmek, onun haklarına karşı bir zarar getirmeye yönelik herhangi bir davranışımız, dediğimiz gibi yani hem gerçek alemde, zahir alemde hem sanal alemde onun şahsı manevisi dediğimiz o kişiliğine bile zarar getirebilecek bir davranış içerisinde bulunursak orada bir hak ihlalinden bahsetmemiz söz konusudur kıymetli müminler. Şimdi Peygamberimiz ashabına bunları öğretirken gerçekten çok muazzam metotlar ifade etmiştir. Yani güzel bir eğitim metoduyla aslında insanlara hakkın ne demek olduğunu, insan hakkının ne kadar şerefli olduğunu anlatmaya çalışmıştır. Örnek vermek gerekirse veda haccında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber olduğu bir esnada bu ay hangi aydır diye soruyor. Ashab-ı kiram da diyorlar ki biz Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdik. Bunun üzerine Peygamberimiz bir sessizliğe büründü ve zannettik ki bu ayın ismini değiştirecek zannettik. Sonra bu ay Zilhicce değil midir diye bize sorunca evet ya Resulallah bu ay Zilhicce ayıdır dedik diyorlar. Sonra bu hangi beldedir diye soruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada tabi ashabının da verdiği cevaplar çok güzel. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Yani hemen e, sorunun cevabını aslında biliyorlar. Yani e, hangi beldede olduğunu bir insan bilmez mi? Tabii ki bilir. Hangi şehirde yaşadığını ve veya o an için hangi şehrin içerisinde bulunduğunu herkes bilir.
Ama sahabe-i kiram buradan farklı bir şey seziyor ve Resulullah'ın önüne geçmek istemiyorlar. Bu hangi belge, beldedir diye sorduğu zaman Allah ve Resul daha iyi bilir cevabını veriyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz bir süre sustuktan sonra biz zannettik ki sahabe-i kiram öyle söylüyorlar, ifade ediyorlar. Bu ayın, bu beldenin ismini değiştirecek zannettik. Sonra burası belde-i haram Mekke değil mi diye tekrar bize sordu. Evet ya Resulallah, burası Mekke'dir diye cevap verdik. Sonra bugün hangi gündür diye sordu. Biz yine Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdik. Zannettik ki bugünün ismini değiştirecek zannettik. Belli bir zaman geçtikten sonra bugün kurban günü değil midir diye bize sordu. Biz de evet ya Resulallah bugün kurban günüdür diye cevap verdik. Şimdi bir hazırlık sürecini anlıyoruz. Yani Peygamberimiz soru soruyor, ashabından bir cevap bekliyor. Aslında onları belli bir noktada hazırlamak istediğini anlıyoruz. Bu soru cevaptan sonra Peygamberimiz esasen vermek istediği mesajı şu şekilde veriyor kıymetli müminler. Fe inne dimâeküm ve emvâleküm ve e'râzaküm aleyküm haramun ke hurmeti yevmikum hâzâ fi belediküm hâzâ fi şehriküm hâzâ. Şüphesiz ki sizin kanlarınız, mallarınız, ırz ve namusunuz, şeref ve haysiyetiniz şu gününüzün, şu beldenizin, şu ayınızın haram olduğu gibi birbirinize haramdır. Rabbinize kavuşacaksınız ve o size amellerinizi soracak şeklinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında vermek istediği mesajı başlangıçta soru ve cevap şeklinde ashabını belli bir noktaya hazırladıktan sonra asıl vurucu cümlesini burada kurmuş oluyor. Yani insanın, yani kul hakkı genel itibariyle bahsettiğimiz zaman kullara taalluk eden bu hakkın ne kadar önemli olduğunu, yani bir Mekke'nin haramlığı neyse, korunmuşluğu neyse, insan hakkının da o derece konu, korunmuş olduğu hususunu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde ifade etmiş oluyor. Ve bu kul hakları o kadar önemli ki kıymetli müminler, bu dünyadayken mutlaka ödememiz gerektiğini tavsiye eder Peygamberimiz. Ahirete asla bırakılmaması gereken bir davranıştır, bir günahtır. Çünkü kul hakkının sadece tevbesiyle, yani tevbe etmekle kul hakkı e, efendim o günah affedilmiş olmuyor. Ne yapılması lazım? Eğer bir hak ihlal edildiyse bu hakkın ödenmesi lazım. Ödendikten sonra ayrıca bir de tevbe istiğfar edilmelidir. Bunu bilen sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o gün gelmeden önce ümmetini uyarıyor ve buyuruyor ki, kimin üzerinde din kardeşinin ırzı, namusu veya malıyla ilgili bir zulüm varsa, altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden önce o kimseyle helalleşsin.
Yani gitsin, durumunu anlatsın. Kardeşim, vaktiyle ben nefsime uydum, senin şu hakkını ihlal eyledim. Gel sen bu hakkını bana helal eyle. Tazmin etmem gereken bir mesele ise onu mutlaka tazmin etmemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra helalleşmemiz lazım. Meseleyi ahirete götürmememiz lazım. Peygamberimiz bunu bizlere salık vermekte muhterem müminler. Eğer böyle yapmazsak ne olur? İnkâne lehu amelun salihun. Eğer dünyadayken helalleşmezsek, o zulmeden kişinin sevapları varsa uhize minhu bi kadri mazlemetihi. Zulmettiği miktarca zulmü yapan kişinin sevapları alınır, kardeşine verilir. Hani ahirette altın geçmez, para geçmez, hiçbir şeyin geçmediği bir alemdir. Orada geçerli olan ne vardır? Bizim dünyada götürdüysek hasenatlarımız vardır. Bir tazmin gerçekleştirmek anlamında, bir ödeme yapabilmek anlamında sevap verebiliriz. Eğer sevabı yoksa buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, o zaman zulmettiği kişinin kötülükleri alınır, zulmeden kişinin üzerine yüklenir. Ve buradan biz ne anlıyoruz kıymetli müminler? İşlemediğimiz günahlar gelip bizim boynumuza çökmüş oluyor tabiri caizse. Bu açıdan eğer bir hak ihlalimiz varsa, kul hakkına bulaştıysak bilerek ya da bilmeyerek, bu hakkı ölmeden önce helalleşmekle veya işte tazmin edilmesi gereken bir mesele ise mutlaka tazmin edip akabinde yine helalleşip ve akabinde tevbe istiğfar etmekle biz bu işi dünyadayken halletmeye çalışmamız gerekiyor. Ahirete bırakmamamız lazım. Ahirete bıraktığımız zaman işimiz biraz daha zorlaşmış oluyor. Pek çoğumuzun bildiği bir hadis-i şerif vardır. Müflis hadis-i şerif diye bahsediyoruz. Peygamber Efendimiz Ebu Hüreyre'den gelen bir rivayetle Resulullah bir gün "Etedrûne menil müflis?" Müflis kimdir biliyor musunuz diye sorduğu zaman sahabe-i kiram bizim aramızda müflis parası ve malı olmayan kimsedir ya Resulallah cevabını veriyorlar. Peygamberimiz hani beklediği cevabı onlardan almadığı için müflisin kim olduğunu kendisi açıklıyor. Ve buyuruyor ki innel müflise min ümmeti men ye'ti yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi yani iflas etmiş olan bir kimsesi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelir. Fakat şuna sövmüş, buna zina iftirası atmış, bunu dövmüş, bunun kanını dökmüş, onun malını yemiş gibi günahlardan dolayı iyilikleri, sevapları zulmettiği kişilere paylaştırılır.
Bu paylaşım neticesinde o kimsenin var olan sevapları tükenir. Tükenmiş olmakla beraber zulmettiği kişilere vereceği bir şey kalmadığı için onların günahları zulmeden kişiye yüklenmiş olur. İşte asıl müflis olan kişinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle, anlatımıyla dünyada yapmış olduğu zulümler neticesinde helallik almadan ahirete göçtüğü için ve kendisinde var olan bu sevapları işlemiş olduğu o zulümlere dağıtıp sevaplarını tüketen ve bununla da kalmayıp zulmettiği insanların günahlarını yüklenip cehenneme gitmek durumunda olan kişiyi iflas eden şahıs olarak anlatmakta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki kıymetli kardeşlerim, eğer kul hakkına bulaşırsak ve dünyada da biz bunu tazmin etmezsek, ödemezsek, helalleşmezsek, ahirette bizi iflas edecek konuma kadar sürükleyecektir. Dünyada bir insan düşünelim. Ticaretle meşgul olmak isteyen bir insan ortaya bir sermaye koyar ve bu sermayesini de yapacağı ticaretten elde edeceği karlar amacıyla sermaye koyar. Bu kimse kar edemediği gibi elindeki sermayesini kaybeder, elindeki sermayesini kaybetmekle de kalmaz, sağa sola da pek çok borç edinmiş olarak yaşamına devam etmek zorunda kalan bir insanı düşünelim. İşte müflis olan, dünyada bile iflas eden insan ne kadar sıkıntı yaşıyorsa, biz bunu ahirette mukayese edeceksek, ne kadar zor bir durumda kalacağımız hakikatini daha iyi idrak etmemiz gerekir muhterem müminler. Ve şunu unutmayalım ki her hak sahibine verilecektir. Ahirette toplandığımız zaman inceden inceye bir hesapla karşılaşacağız. Peygamberimiz oradaki hesabın şiddetini daha iyi anlamamız açısından kıyamet gününde haklar sahiplerine mutlaka verilecek. Hatta boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan kısas alınacaktır. Yani meselenin ne kadar ciddi olduğu hakikatini Peygamber Efendimiz vermiş olduğu bu örnekle gözler önüne sermektedir muhterem kardeşlerim. Öte taraftan kul hakkına girmek gerçekten altından kalkamayacağımız büyük bir vebalin altına girmek demektir. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz men zaleme qide şibrin minel ardı, kim bir karış miktarı bir yere haksız olarak zulümle sahip olursa o yerin yedi katı boynuna geçirilir buyruluyor. Yani bir karıştan ne olur ki diyemiyoruz. Eğer zulümle, haksızlıkla başkasına ait olan bir karış toprağa temah edersek, onun elinden alacak olursak, biz sahiplenmeye kalkacak olursak, bunun neticesinde tam o yerin yedi katı boynuna geçirilir buyurmakta Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.
Yine yemin ederek bir Müslümanın hakkını alan kimseye Allah cehennemi vacip, cennete haram kılar dediği zaman orada bulunan bir kimse fekale raculun, bir adam diyor ki ve in kâne şey'en yesiran ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, şayet o küçük ve değersiz bir şeyse bile mi durum böyledir diye sorunca Peygamberimiz bunun üzerine ve in gaziben min erakin, misvak ağacından bir dal bile olsa durum böyledir. Haksız yere ihlal edilen, alınan, kul hakkına girilmiş olan bir mesele karşısında Peygamberimizin hassasiyetini e, burada görmüş oluyoruz kıymetli müminler. Hatta hani bizim e, kültürümüzde, Kur'an'dan ve sünnetten almış olduğumuz kültürümüzde şehitlerin ne kadar yüce bir makamda olduğunu biliyoruz. Ve bundan hiçbirimizin de şüphesi yok. Şehitler Allah katında önemli bir makamdadır, önemli bir mertebededir. Ancak ne yazık ki kul hakkı meselesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden birisi soruyor ki, eğer ben Allah yolunda öldürülürsem bu şehitlik benim günahlarıma kefaret olur mu? Ne dersiniz ya Resulallah diye sorduğu zaman Peygamberimiz evet, eğer sen sabrederek, ecrini sadece Allah'tan bekleyerek ve cepheden kaçmaksızın Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur cevabını veriyor. Ama şunu da ilave ediyor, ancak borçlarım bunun dışındadır. Bunu bana Cibril söyledi şeklinde de kaynak da gösteriyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki muhterem müminler, şehitlik ne kadar yüce bir makam olmasına rağmen eğer üzerinde kul hakkı varsa ondan sorguya çekileceğini biz bu hadis-i şeriften öğrenmiş oluyoruz. Yani şehitlik yüce bir makam, Allah Teala'nın sevdiği bir makam, bizi teşvik etmiş olduğu bir makam. Cenab-ı Hak bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Ama kul hakkı varsa şehide bile bu kul hakkının sorulacağı hakikatini biz bu hadisten anlıyoruz muhterem müminler. İnsan hakları noktasında bizim hani bir hakları biz bir sıralamaya koyacak olursak, ihlal noktasında en büyük kul hakkı kişinin canına kastetmektir. Hani dedik ya, insan değerli bir varlıktır. Allah Teala onu mükerrem bir varlık olarak yaratmıştır. Eşrefi mahluk olarak yaratmıştır. Bu seviyeden dolayı onda taalluk eden bir hak veya ihlal edilen bir hakkın cezası da buna eşdeğer olacağını biz anlarız. Can kutsaldır ve Allah'ın bir emanetidir, dokunulmazdır. O emaneti ondan başka hiçbir kimsenin alma hakkı ve yetkisi söz konusu değildir muhterem kardeşlerim. Yani bir mümin veya bir canlıya karşı yapılacak, onun canını kastedecek, ona zarar verecek bir davranışta bulunmak katiyen yasaklanmış ve büyük bir kul hakkının ihlali olarak ifade edilmiştir.
Bunun devamında şunu da ifade etmek lazım ki, hani canın kıymetinden bahsettik. İnsan ömrünün ne kadar e, kıymetli bir hazine olduğunu ifade ederek şunu da söyleyelim ki, bir insan kendi canına kıyma noktasında da asla böyle bir yola tevessül edemez. Çünkü o can kendisine bir emanettir ve eğer kendi canına kıyacak olursa, intihar edecek olursa esasen o da aynı şekilde bir kul hakkına girmiş. Yani kendi hakkını ihlal etmiş demektir. Bundan sakınılması gerektiği hakikatini buradan anlarız. Yine ayet-i kerimede kıymetli müminler, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, eğer bir kimse bir mümini kasten öldürürse, فَجَزَاؤُهُ cehennemu haliden ف۪يهَا. O kimse cezası içinde ebedi kalacak cehennem ateşiyle karşı karşıya kalır. Yani kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalacağı bir cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Cenab-ı Hak tehdit ediyor. Yani kasıtlı olarak e, can emniyeti altına alınmış olan bir kul ki nefes alıp veren her bir insan değerlidir. Bunlar içerisinde müminlerin Allah katındaki kıymeti çok daha farklıdır. Onu kasıtlı olarak onun canına kıymak, onun yaşam hakkını elinden almanın cezası niteliğinde Allah Teala içinde ebedi kalacak bir cehennemle tehdit etmektedir. Allah Teala nefsimize uyup ki bazen değişen dünyanın, gelişen, hızlanan şu dünyanın, e, hızlı öfkelenen insanlarının ortaya koymuş olduğu bazen öfkesine yenilip insanların canına kastettiğini üzülerek işitiyoruz, izliyoruz televizyon ekranlarında. Bunlar gerçekten müminlere asla yakışacak bir davranış değil. Yani insanın canına kastetmek bu kadar kolay olmamalı. Yani İslam bize neyi öğretiyor? İslam değil insan hakları hususundaki hassasiyetimizi bir kenara bırakalım. Hayvanların hakkına dahi riayet etmemizi İslam bize öğütlemekte. Hayvan hakları noktasında bile biz ne yapmamız lazım? Onların hakkını ihlal etmememiz lazım. Yani bu anlamda İslam bizi eğitiyor. İslam bize bir ufuk vermiş oluyor. İnsanın canına kastetmeyeceksin. Kul hakkına girmeyeceksin. Hayvan haklarına dahi yanlış bir eylemde, yanlış bir davranış içerisinde bulunulmaması gerektiği İslam tarafından bize öğretilmekte değerli kardeşlerim. Şimdi bu meselenin biraz daha geniş çerçevesini ele almak gerekirse bu da kamu hakkı olarak karşımıza çıkar. Yani kul hakkına girmek ne kadar tehlikeli ise, kul hakkına giren bir insan bu hakkı dünyadayken ödemeden ahirete giderse, iflas etme durumuyla karşı karşıya kaldığı gibi, bunun aslında daha genişi, belki daha da tehlikelisi olan bir de kamu hakkı vardır. Daha çok devlete ait olan veya herkesin ortağı bulunduğu bir tüzel kişiliğin bütün mali ve idari menfaatlerini bir arada tutan ve korunmasını gerektiren değerlere biz kamu hakkı diyoruz. Eskiden buna beytülmal denilirdi. Çağımızda ise hazine ve kamu malı denilmektedir kıymetli kardeşlerim. Bu açıdan kamu hakkını ihlal eden ve kamu malından çalmayı İslam ihanet olarak görmüştür. İslami literatürde kamu malını zimmetine geçirme meselesine gulul ismi verilmekte. Gulul ise İslam hukukunda devlet malına hiyanet etmek, kamu malını zimmete geçirmek, mülkiyeti bütün ümmete, millete ait olan devlet hazinesinden veya ganimetlerden gizlice almak, özellikle de taksim edilmeden önce savaş ganimetinden bir şey çalmak şeklinde değerlendirilmiştir. İslam hukukunda gulul kelimesinin karşılığı literatürde bu şekilde ifade edilmekte ve bunun insan açısından ne kadar zararlı ve tehlikeli olduğunu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kim hiyanet ederse kıyamet günü ihanet ettiği şeyle birlikte gelir. Ali İmran suresi yüz altmış birinci ayet-i kerimede bu şekilde adeta e, bu gulul meselesine bulaşan insanları tehdit ettiğini görmekteyiz. Kamu malına hiyanet noktasında Hazreti Ömer Efendimizin bize anlattığı bir olay vardır. Hayber gazvesi sırasında Peygamberimizin ashabından birkaç kişi gelerek falan şehittir, filan şehittir diye bahsederlerken birisinin de başına geldiler ve dediler ki bu da şehittir dediler. Peygamberimiz de onların bu konuşmalarını duyunca kella, hayır, inni ra'aytuhu finnâri fi burdetin gulleha ev abaetin. Hayır, ben onu ganimetten aşırdığı bir hırka yahut bir abadan dolayı cehennemde gördüm diyor. Hani biraz önce de ifade etmiştik, şehitlerin kul hakkıyla alakalı olan sorgusunun olacağını ifade etmiştik. İşte bu Hayber gazvesi sırasında meydana gelen, yani şehit olmuş, belki canını Allah yolunda feda etmiş olan bir kişi için Peygamber Efendimiz bu cümleyi kullanıyor. Sonra baktık diyorlar, o kimsenin hakikaten böyle bir durum üzere olduğunu anlamış oluyorlar. Daha sonra detaylı araştırdıktan sonra e, demek ki kamuya ait olan e, kul hakkının daha da kapsamlısı mahiyetinde, hani tüyü bitmemiş yetimin hakkı diye bizde de genel kabul görmüş bir ifade vardır ya. Yani kul hakkı belki bir insanın hakkını ihlal etmek nedir? Onunla baş başa gelinir, Bir orta yol bulunur, helalleşme söz konusu olabilir. Ama kamu hakkı dediğimiz daha geniş, daha genel anlam ifade eden bu günaha düşerse, kamu hakkı ihlal edilirse hangi bir insanla buluşup da helalleşme imkanımız olabilir? Yani Türkiye'mizde ortak olarak kullanma, kullanmış olduğumuz ortak hakkımızın üzerinde var olan bu kamu hakkını ihlal eden bir kimse, Türkiye'de yaşayan bütün insanlarla ayrı ayrı helalleşme imkanı elde edebilir mi? Bu söz konusu bile değildir. Bu açıdan buna daha çok dikkat edilmesi bizler için Kur'an ve sünnetin e, özellikle hani deriz ya altını çize çize ifade edilen e, bir mesele olduğunu da e, anlamış oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Peki bir insan ne yapar ki kamu hakkına girmiş olabilir? Birkaç da bunun örneğini vermekle beraber inşallah bugünkü vaazımızda toparlamış olalım. Kamu arazilerini işgal etmek, üzerine bina yapmayı kamu ihlali olarak görebiliriz değerli kardeşlerim. Çünkü kamu malı kapsamı içinde yer alan araziler devlet adına tüm vatandaşların ve gelecek nesillerin malıdır. Halkı temsil eden devletin izni olmadan alınan kamu arazisi gasp edilmiş demektir. Böyle bir arazi üzerine izinsiz olarak bir şey yapılması da dinen caiz değildir muhterem kardeşlerim. Yine başka bir örnek vermek gerekirse, kaçak elektrik ve su kullanmayı da biz bu e, kapsamda değerlendirmemiz gerekir. Bu bakımdan kamu hukuku içinde yer alan elektrik ve suları kaçak olarak kullanmanın caiz olmadığını zaten her defa ifade etmeye çalışıyoruz. Kul hakkı olan elektrik ve suyu kaçak kullananların bu ülkede yaşayan bütün fertlerin hakkını ihlal ettiğini bilmesi gerekiyor. İşte bu kayıp elektrikte olsun, suda olsun kaçakçılık yapan veya kaçak olarak kullanmayı kendisinde bir hak olarak gören insanlar şunu da bilmelidir ki, tüyü bitmemiş yetim dedik ya, Türkiye genelinde yaşayan bütün insanlarla helalleşmek ne kadar zorsa bu meselenin altından kalkabilmek de bu kadar zor olduğunu görmekteyiz değerli kardeşlerim. Vergi kaçırmayı da bu anlamda değerlendirebiliriz. Vergi vermemeyi de bu anlamda değerlendirebiliriz. Çünkü bizler vatandaş olarak devletimizden bir takım beklentilerimiz olduğu gibi bizlerin de icra etmemiz gereken görevler vardır. Kasıtlı olarak bunları terk etmek veya işte vergi kaçakçılığı yapmak gibi e, hoş olmayan davranışlara girmek de kamu ihlali çerçevesinde görülmektedir. Cenab-ı Hak kul ve kamu hakkından bizleri muhafaza eylesin. Eğer ki böyle bir hataya düştüyse kıymetli müminler, bize ölüm gelmeden önce bu hatalarımızı telafi etmeye çalışalım. En önemlisi bu hatalara düşmemektir. Bu hakları ihlal etmemektir en önemlisi olan. Ola ki nefsimize uyduk, bir kul hakkı ihlali olduysa Henüz nefes alıp veriyorken bu hakkı ödemenin yoluna gidelim. Hakkını ihlal etmiş olduğumuz kardeşimizin helalliğini isteyerek, eğer yapmamız gereken bir ödeme varsa bu ödemeyi de yapıp öyle helalliğini isteyerek meseleyi dünyadayken halletmeye gayret edelim. Peygamberimizin de tavsiyesi bize bu şekildedir. Cenab-ı Hak içerisinde bulunmuş olduğumuz bu rahmet mevsimi, Ramazan ayı hürmetine bizleri bu anlamda da dikkatli davranmayı inşallah böyle bir bilinçle, böyle bir şuurla hareket edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Rızasına uygun ameller işleyebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.